Merhaba arkadaşlar. Şimdi dönem dönem bazı şey eleştirileri gündeme taşıyorum. Burada sizle paylaşıyorum ya. Şimdi sizle bir eleştiriyi paylaşmak istiyorum. Ee, kendisi e, kendisi şöyle bir eleştiride bulunmuş. İlk kez sizi gördüm. Neden Sincan'a girecek misin? Bitişik ve missin şeklinde. Ya bu kadar özgürlüğünüz var. Özgürlüğünüz aslında var. Ağzınıza geleni soğuluyorsunuz. Hala özgür olmadığınızı vurguluyorsunuz. No, e, virgül. Ayıp değil mi? Neden algı yapıyor, yapıyorsunuz? Nokta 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 soru işareti, soru işareti, soru işareti. Şimdi e, sevgili arkadaş, ya ben artık şuna inanıyorum. Şu ülkede hala özgürlüğün olduğunu, olduğunu iddia ediyorsanız bir ya salaksınızdır ya kötüsünüzdür. Başka bir e, ihtimali yok. E, Türkiye otokratik bir ülke değil ya da otokrat dediğimizde ya da diktatör dediğimizde karşı çıkılıyor. E, arkadaşlar zıpla zıpla zıplamayan Tayyipçi dedi diye gençler günlerce tutuklandı. E, sırf belli bir adam e, seçilebilsin diye ona aykırı bir şey söyleyen herkes bir adliyenin yolunu tuttu. Daha Timur Soykan iki gün önce adliyedeydi. Fatih Altaylı yirminci günü sanırım bugün e, Silivri'de. E, bu kadar şey olurken hala özgürlüğünüz var demek zaten şu şekilde yazan bir e, cahil, e, daha konuştuğu dili yazmayı bilmeyen, öğrenmemiş, öğren, öğrenememiş, öğrenme çabasına bile girmemiş artık hangisi ise gibi bir e, böyle fasulye beyinli birine ait olabilir. Hani ben şey yapmak istemiyorum, gerçekten insanları aşağılamak da istemiyorum. E, ama söyleyemezsiniz. Bu ülkede özgürsünüz diyemezsiniz. Çok affedersiniz, bok özgürüz. Ne yapabiliyoruz? Mesela sen hiç sekiz Mart eylemlerine katılmaya kalktın mı? Özgür müsün değil misin bir gör. Sen hiç feminist gerici yürüyüşüne ya da Onur Haftası'ndaki e, uygulamaları gördün mü? Sen hiç işçilerin e, bir greve başladıklarında neler yaşadıklarını biliyor musun? Bilmiyorsun. Çünkü sen evinden dışarı çıkmayan, muhtemelen hay- hayatı e, televizyon seyrederek geçirmiş, evden işe, işten eve giden, hayatın herhangi bir alanında mücadele etmemiş, sabah akşam A Haber'i seyreden, e, bir kitap okumamış, bir belgesel seyretmemiş, bir film festivaline gitmemiş, e, böyle birisin. Hayattan beklentilerin bu kadar.
Ee, hayattan beklediğin tek şey para. Gidesin A V M'ye alışveriş yapabilesin. Belki koluna bir bilezik takabilesin. Ee, böyle birisin. Böyle olmayanlar için, yaşamaya çalışanlar için, kendisi için ve kendisinden sonrakiler için temiz bir doğa, özgür bir hayat, güçlü bir devlet, iyi bir ekonomi bırakmak isteyenler için hayat hiç de öyle ilerlemiyor. Biz de hiç özgür değiliz. Konuştuğumuz her an düşünmek zorundayız. Acaba kapımıza gelirler mi diye. Ben bu kanalı açmadan avukatı tuttum. Ben bu kanalı açmadan tuttum o avukatı. Yani tüm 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 bu hadsizlikler. Özgürsünüz, özgürsünüz. Salak salak sallamalar. Ancak siz sadece fasulye gibi yaşıyorsanız siz özgürsünüz. Çünkü zaten bu ülkede fasulye gibi yaşamanızı istiyorlar. Fasulye gibi yaşadığınız için özgürsünüz. Yani bunu anlamamak, ya on dokuz Mart'tan bu yana şu ülkede yaşananlardan sonra bile hala bunu anlamıyorsa birileri gerçekten zeka yerine orada ot taşıyordur. O kadar. Günlerce biz bir çocuk, yani oraya da fotoğraf çekmeye gitmiş, eline bir tane pankart almış ve o pankartı tuttu diye o çocuğu aldılar. O çocuk böbrek hastasıydı. Günlerce o çıksın diye mücadele ettik. Özgür müyüz biz? Biz özgür değiliz. Siz A K P seçmeni olarak A K P'nin istediği sınırlar içerisinde yaşadığınız için siz özgürsünüz. Ama bizler o sınırları kabul etmediğimiz için, insanca yaşamak gibi bir hayalimiz olduğu için, düsturumuz olduğu için, siz bunun ne olduğunu bile bilmediğiniz için talep de etmiyorsunuz ve bizler özgür falan değiliz. Bizler hiç özgür değiliz. A K P geldiği günden bu yana yavaş yavaş tırpanlaya tırpanlaya bizim özgürlüklerimizin çoğunu elimizden aldı. Kadınlar olarak bizi mahvetti. Hala yirmi birinci yüzyılda tüm şu yaşadıklarımızdan sonra hala bunu birilerine anlatıyorsam bu tamamen bunu savunan insanların zeka seviyesiyle alakalıdır. Başka bir şey söyleyemiyorum. Bu kabul edilebilir bir şey değil ya. Biz bu ülkede özgür değiliz. Biz bu ülkede özgür hissetmiyoruz. Hissetmememiz için biz bu ülke, siz biz bu ülkeden biriymiş gibi hissetmeyelim diye bile çok çalışıyorsunuz. Yani bizim orası bile gitti.
Özgürmüşüz ya. Şaka gibi. Gerçekten bu insanlar ya kötü niyetli ya salak arkadaşlar. Başka açıklaması yok. Nerede özgürüz yani? Nerede özgürüz? Ya sen çocuğunu bile istediğin gibi bir okula gönderemiyorsun. Çocuğunu eskiden mahallenden bir okula gönderirdin. Eğer İmam Hatip'e göndermek istemiyorsan milyonlarca lira verip özel okullara göndermek zorunda kalıyorsun. Niye? Çünkü çok az diğer okullardan kaldı. İstediğin zaman gönderemiyorsun, almıyorlar, şu oluyor, bu oluyor. Bizim hiçbir özgürlüğümüz kalmadı. Ot beyinli arkadaşım, hiçbir özgürlüğümüz kalmadı. Ve biz bu ülkede özgür değiliz. Yani bunu anlamanız için bilmiyorum ne olması lazım ama biz bu ülkede özgür hissetmiyoruz. Biz bu ülkede özgür değiliz. Ee, ve sizin gibi ot gibi yaşamayı kabul etmediğimiz için siz kendinizi özgür sanıyorsunuz ve bizim de şımarıklık yaptığımızı düşünüyorsunuz. Ama biz ne sizin gibi ot gibi yaşamayı kabul ediyoruz ne de bu e, diktatöryen düzeni kabul ediyoruz. Bunun olmaması için de, e, özgürlüklerimizi kaybetmemek için de mücadelemize devam edeceğiz. Yine de susmayacağız. Ve algı falan yapmıyoruz. Biz özgür değiliz. Ama bir gün olacağız. En azından bizim çocuklarımız özgür bir ülkeye doğacak ve sizin çocuklarınız sizden o kadar nefret edecek ki. O kadar nefret edecek ki. Çoğunuz da muhtemelen şu anki A K P politikaları yüzünden açlıkta emekli olup beş kuruşsuz kalıp aç açına öleceksiniz. Ve birçoğunuza da merhamet etmeyeceğim. Ot beyinli olmayan arkadaşlarım, iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.